Fenerbahçe'den Belçikalı sol beke kanca. Ara transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Hollandalı yıldızın şok sakatlığı sonrasında sol bek arayışlarına başladı. Listesine birçok ismi dahil eden Sarı Lacivertliler, son olarak Club Brugge'da forma giyen Mavim de Cuyper'i gündemine aldı. İşte detaylar. Fenerbahçe'de Hollandalı savunmacı Jayden Oosterwolde, Samsunspor maçında sakatlanması moralleri bozdu. Sarı lacivertliler, en az altı ay sahalardan uzak kalacak olan genç yıldızın yerine arayışlara başladı. Fenerbahçe'de gündeme gelen isim ise, Belçika ekibi Club Brugge'da forma giyen Mavim de Cuyper oldu. Takvimde yer alan habere göre, Kanarya'dan yetkililerin önceki gün Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Milan Club Brugge maçında yirmi üç yaşındaki sol kanat oyuncusunu izlediği öğrenildi. Fenerbahçe'nin devre arasında Club Brugge kapısını çalması ve transferi bitirmesi bekleniyor. De Cuyper'in kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona eriyor.